Merhaba arkadaşlar. Ee, evet, bugün ayın yirmi üçü arkadaşlar. Gitarmonik Temel Gitar e, Atölyesi'nin onuncu oturumuna geldik. Şaka maka. Ee, geçen hafta üç zamanlı ritimleri işlemiştik. Ee, bunun yanı sıra e, soloya akor bulmayı öğrenmiştik. Ve Hatırla Ey Peri ya da Hatırla Ey Sevgili olarak adlandırılan eseri incelemiştik. Ee, bugün öyle ekstradan bir şey öğrenmeyeceğiz. Yeni bir şarkı öğreneceğiz. Ee, geçen haftaki şarkının kısmen sololarını da verdiğim için bu hafta solo falan da vermeyeceğim. Ee, sadece bu sefer ritimle çalıp söylemeye göstereceğim. Ee, işlediğimiz ezgileri şu anda Rıdvan ve Elif sağ olsun e, çalıyorlar, biz de <laughs> kanalımıza koyuyoruz. Ee, yakında Songül, İsmail ve Mesut hocamız da e, çalar, ekler. Belki sürpriz yapıp arada ben de koyarım. E, klasik eserler falan olursa. E, bugün Yıldızların Altında'yı işleyeceğiz arkadaşlar. E, Yıldızların Altında çok kolay bir eser. Tanıtımda da yazmıştım. E, burada da daha önce belirttim. E, şimdi bizim bir müzik tarzımız var ve o tarzda üç akor bildiğimizde <laughs> birçok şarkıyı çalabiliyoruz demiştim. Onları örneklendireceğiz demiştim tanıtım duyurusunda da. Ee, bu da onlardan birisi. Ha, tabii siz hiçbir zaman üç akorla yetinmeyin. Ben normalde yetinmiyorum. Siz de yetinmeyin. Ama şimdilik e, bu parçayı üç akor versiyonuyla vereceğim. Yeni başlayan arkadaşlarımız da rahat çalsın. Diğer arkadaşlarımızın da elleri alışsın. Daha sonra hatta isterseniz hep birlikte şekillendiririz. Ha, mesela bu şarkıda akor sayısını iki katına çıkarma şansımız da olur. Var yani. Ben öyle çalıyorum normalde. Ama bugün temel üç akorla çalacağız.
Şimdi ilk akorumuz, he, bu arada parçanın yapısını söyleyeyim. Ee, parça aslında bizim alışık olduğumuz e, bir dize akışına sahip. Ee, daha önce caddelerde, rüzgarda ve Hatırla Ey Peri'de kullandığımız akorları kullanıyoruz parçada da. İlk akorumuz La minör olacak. İkinci akorumuz Re minör. Üçüncü akorumuz ise Mi majör. Mi majörü zaten sadece bir kere kullanacağız. Ya bir kere derken e, diğerlerini daha çok kullanıyoruz. Bunu sadece sonlara doğru kullanıyoruz. Yani ölçü sonlarına doğru kullanıyoruz. Tekrarlıyorum. La minör, Re minör, Mi majör. Şimdi e, bir de parçanın ritmine bakalım. Daha önce folk ritmini kullanmıştık. E, ben yine folk ritminden göstereceğim bunu. Ama isterseniz başka ritimlerde de çalabiliriz. Şimdi ilk akorumuz La minör. Ve bu üçüncü vuruşu, yani dört dörtlüğün üçüncü vuruşunu e, siz sadece böyle sus alıp da yapabilirsiniz ama ben vur, vuruş olarak yapıyorum. Yani avucumun içiyle e, tellere vuruyorum. Üçüncü vuruşta bir, bir, iki, üç gibi. E, siz isterseniz orayı vurmayıp sadece alttan da vurabilirsiniz. Folk ritmini tekrar hatırlatayım, o zaman demek istediğimi anlarsınız. Van, İzmir, sonra bir sus, alttan e, tek vuruş, sonra İzmir, üst alt. Yani üst, üst alt, sus, üst, sus alt, üst alt, üst, üst alt, sus alt, üst alt. Ya da üst, üst alt, sus alt, üst alt. Ben bunu kullanıyorum mesela. Benim gönlüm sarhoştur. Burada mesela şey, ilk la minörde bunu yapıyoruz. Benim gönlüm sarhoştur kısmı. He, yok pardon. Benim gönlüm sarhoştur kısmını yapıyoruz. Önce bir ritim giriyoruz.
Sarhoştur kısmında e, bir tane re minör yapıyoruz. Bir tane mi majör yapıyoruz. Ama burada önemli bir şey var. Burada ritim bölmeyi öğreniyoruz. Ritmi ikiye bölüyoruz. Yani şimdi ben, ben normalde şöyle yaptım ya. Üst, üst, alt, sus, alt, üst, alt yaptım ya. Şimdi buradaki re minöre geldiğimizde Van, İzmir yapacağım. La minörde de Van, İzmir yapacağım tekrar ikincisinde. Ama bunu sadece bir kere yapıyorum. Ondan sonraki bütün ritimler e, şey Van, İzmir, Sus, İzmir. Yani aynı folk ritmi. Sadece bir yerde bölünüyor. O da mesela o ilk kısımda bölünüyor mesela. Bir. Şimdi tekrarlayalım. Benim gönlüm sarhoştur. Bakın, benim gönlüm kısmı folk ritmi. Yani bir ölçülük folk ritmi vuruyoruz. Sarhoştur kısmında, daha doğrusu hoştur kısmında e, yarım ritim, yani üst, üst, alt, dur kısmında da e, yine yarım ritim. Bu sefer la, re ve la burada yarım ritim. Ondan sonrakiler tamamen yine bir ölçülük, yani tam ritim olacak. Mesela sonrası re yine folk ritmi, tam tam folk ritmi. Ondan sonra la ta- tam folk, folk ritmi. Sonra bir kere daha re tam folk ritmi. Sonra bir kere daha la folk ritmi. Sonra bir tane mi tam folk ritmi. Sonra bir tane la tam folk, folk ritmi. Arkadaşlar, anlaşılmayan bir şey var mı?
İlk lağımızı tam bir folk ritim aldıktan sonra e, yani sözden önce bir, bir sözden önce bir ritim alıyoruz, değil mi?
Ta, ta, tam folk
Tam folk ritim.
sözden önce alırsın ama o benim anlattığım sözün içinde.
Hı.
Sadece şarkıda şeye dikkat etmek gerekiyor. Mesela bazı yerlerde gitar önce girip şarkı sonra başlıyor.
Bazılarında da e, direkt akorla şey arpejle birlikte giriyor. Ona dikkat etmek lazım. Onun dışında şimdi şöyle yapabiliriz. Bir tane folk ritmiyle la minör yapıp ikinci bir tane folk rit- ritmi la minörle parçaya başlayıp sonra yarım re minör, yarım la minör, sonra tam re minör, tam la minör, tam re minör, tam la minör, mi majör bir tane, tam la, la minör. E, yanmam gönül kısmında da tamamen bu ritimleri kullanıyoruz. Tekrar çalıyorum. La, re, la, re, la, re, la, mi, la, la minör, re minör, la minör, re minör, la minör, re minör, la minör, mi majör, la minör. Bir de söylemeden çalayım.
Hocam burada suslar hani la'da e, yarım yapıyoruz. Re'ye geçiyoruz ya. Sus tam,
Yarımlarda sus yok.
ha, sus yok, tamam.
Yarımlarda üst üst tam var sadece. Yani re, la. Ya sadece o yarımlarda şeyde zaten. Hoştur kısmında. Sevgilim hoştur, yıldızların altında. Şimdi şey sıkıcı gelebilir size. Bu şarkıyı şu anki birikiminizle yalar yutarsınız siz. O yüzden çok monoton gelebilir. Böyle biraz farklı bir şeyler de katmak isterseniz şöyle bir şeyler yapabiliriz mesela. Çaldık ya.
Gibi. Mesela sonra böyle bitirebiliriz. Hep üstten la minörde bitiyor ya. Hep üstten vuruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hatta son e, son bir tane kafaya göre dokuzuncuyu vurdum. Nasıl olsa bittiği için ritim dışına çıkmamda da bir şey olmayacağı için. Ve la minördeki parmaklarımı klavye üzerinde kaydırdım. Ondan sonra mesela yıldızların altında yapabilirsiniz. Yani mi'ye geldiğinizde mi, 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 es, la, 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 la yapabilirsiniz. Ama burada şeye çok dikkat edin, ritmi sakın kaçırmayın. Yani ritim kaçıracağınıza atraksiyon yapmayın. Başka soru var mı arkadaşlar? Bunun için başka ritim de kullanabiliriz mesela. Mesela şey yapıyorum şu anda. E, La minör. Kök sesi la'dan aldım. Geçen hafta gösterdiğim gibi ama o zaman üç zamanlı göstermiştim. Alt seslerden çekiyorum. La minör. Bu arada bu şekilde çaldığımda folk ritmi kullanmadığım için akorlar ikiye çıkıyor. Mesela la minörü iki kere yapıyorum. İkiye çıkmış gibi oluyor, yani bölünmüş gibi oluyor. Burada da şunu yapıyorum mesela. E, la, la'ya kök ses vurdum. E, mi'yi alt üç teli çektim. Sonra üst re telindeki mi'ye bir kere vurdum. Bir daha çektim. Sonra la'ya yine vurdum. Yine çektim. Yine mi'ye vurdum. Yine çektim. Yani şöyle bir şey yaptım. Bossa Nova ritmi diye bir şey var. Buna benziyor. Bunun çeşitlenmiş hali. İleride onu göreceğiz. Mesela bunu, bu ezgi onunla da çok güzel çalınabilir. Ee, orada çünkü baslar çok fazla devreye giriyor. Heh. Şimdi burayı iki kere yaptık ya. E, Re'ye geldiğimizde bir kere yapıyoruz. E, Re telinde bası vuruyorum. Açık. Re minör basıyorum. Alttaki üç parmağımla çekiyorum. Sonra La'ya geçiyorum. E, bu sefer yine biraz önceki gibi La minör basıyorum.
Yok, şöyle oluyor mesela. Re minöre, Re'ye vuruyorum. Alttan çekiyorum. Sonra La telinde La'ya vurup alttan çekiyorum. Sonra La minöre geçiyorum. Bu yarım ritim için söylüyorum. Ee, bir kere vurup çekiyorum. Sonra da mi'ye bir kere vurup çekiyorum. Yani özetle şöyle bir şey oluyor. La'yı tam yapıyorum mesela. La. Sadece üst basları söylüyorum şu anda. La, mi, la, mi yaptım. Şimdi re minöre geçtim. Re, re, la yaptım. Sonra tekrar la, mi yaptım bir kere. Demin iki kere yapmıştım ya. Burada bir kere yaptım. Yani Re'de ve La'da birer, birer kere yaptım. Bundan sonraki yine ikişer kere hep. Re, la, re, la, mi, la. Arpejio çalmak isterseniz de bu şekilde çalabilirsiniz. O da çok keyifli oluyor. Tekrar çalıyorum. Var mı anlaşılmayan bir şey? Mesela ilk kıtayı böyle çalıp sonra ikinci kıtada na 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 na. Ee, yanmam gönül kısmında mesela La'da folk ritmini yaptık. Ee, Re'de şöyle iki tane üstten vurup kesebiliriz ama yine ritmi kaçırmamak şartıyla. Bunlar ezgimizi her türlü güzelleştirir arkadaşlar. Sorunuz var mı? Anlaşılmayan bir yer var mı?
Hocam ya, ritimler bana çok karmaşık geldi.
Evet. Sözlerle eşleştir.
<laughs> Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Ee, sadece hoştur kısmında e, yarım ritim olduğunu re ve la aklında tut. Ondan sonrakilerin hepsi tam ritim olarak folk ritim şeklinde çalarsan oturur.
Hı hı. Tamam.
Zaten kafana yatmayan bir şey olursa bana çalar gönderirsin. Ben çalar söyler de gönderirim sana.
Tamam hocam.
Aslında trafik çok düz ayak gidiyor ama tabii şaşırman normal. Sen çok yeni başladın çünkü. O zaman arkadaşlar bitirelim mi bugün de? Bitiriyoruz. Son bir kere çalıyorum. İyi akşamlar arkadaşlar.